Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızı bizleri izleyen çok kıymetli Zonguldaklı hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca yatay mimari anlayışıyla inşa edecek olan Zonguldak Çaycuma Toplu Konut Projesi'nin kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz 2+1 konutlar için yapılacaktır. Kura çekişimiz başvuru yoğunluğu nedeniyle numaralı toplar ile yapılacaktır. 2+1 konutlarda 20 konut için toplam başvuru sayısı 1714 adettir. Kalan başvurular arasından 20 adet yedek belirlenecektir. Kura çekişlerimiz Ankara 15. Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Zonguldaklı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sahneye 4 arkadaşımı davet ediyorum. 2+1 konutlarımıza kura çekimimiz 4 torba ile yapılacak. Birinci torbamızda 0 ve 1 rakamları, 2, 3 ve 4. torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Birinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum.
Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, İkinci arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. İkinci torbamızda 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Üçüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Üçüncü torbamızda da yine 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Dördüncü arkadaşımı noter masasına davet ediyorum. Dördüncü torbamızda yine 0'dan 9'a kadar rakamlar olacak. Ankara 15 noterimiz torbanın boş olduğunu teyit ediyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6'nın altında çizgisi var. 7, 8 ve 9, 9'un altında çizgisi var. Evet kıymetli Zonguldak'ta hemşehrilerimiz, 2+1 konutlarımızın kura çekişine devam edeceğiz. Kura çekişine başlamadan önce hemen kısa hatırlatmalar yapmak istiyorum. Çekilişimizde aynı numara çıkması durumunda ekranlarınıza mükerrer yazısı görecek ve çekilişimizi tekrar edeceğiz. Son numaramız 1714 olacak. 1714 üzeri çıkan rakamlar ekranlarınıza bu numara yok şeklinde yansıyacak. Hazırız. Elleri gösterelim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım. Çekelim. 1476. Hayati Şekerci konutu B5 blok 2. kat 10 numaralı daire. Çekelim. 1144. Murat Çümen konutu B1 blok 1. bodrum kat 2 numaralı daire. Çekelim. 568. Anıl Kuvumcu konutu B3 blok 3. kat 13 numaralı daire. Çekelim. 1335. Ali Gidici konutu B1 blok zemin kat 3 numaralı daire. Çekelim. 51. Cemil Gedikli konutu B5 blok 1. kat 7 numaralı daire. Çekelim. 519. Şaban Dağcı konutu B4 blok 1. kat 5 numaralı daire. Çekelim.
206. Resul Çökelez konutu B4 blok 2. kat 12 numaralı daire. Çekelim. 1347. Aysun Şen konutu B6 blok 3. kat 14 numaralı daire. Çekelim. 1950. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1714 olacak. Çekelim. 869. Yeşim Şimşek konutu B6 blok zemin kat 1 numaralı daire. Çekelim. 314. Cemal Basatlı konutu B8 blok 4. kat 20 numaralı daire. Çekelim. 9. Ali Aydemir konutu B4 blok zemin kat 1 numaralı daire. Çekelim. 488. Recep Uzunoğlu konutu B2 blok zemin kat 3 numaralı daire. Çekelim. 614. Derya Şahinler konutu B5 blok 2. kat 12 numaralı daire. Çekelim. 628. Emre Gedik konutu B5 blok 3. kat 15 numaralı daire. Çekelim. 303. Berkan Sucu konutu B2 blok zemin kat 1 numaralı daire. Çekelim. 877. Abdullah Aygün konutu B6 blok 2. kat 12 numaralı daire. Çekelim. 574. Atakan Mert Topçu konutu B1 blok 3. kat 17 numaralı daire. Çekelim. 1928. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1714 olacak. Çekelim. 1015. Erhan Kara konutu B8 blok 3. kat 18 numaralı daire. Çekelim. 346. Ergin Demirci konutu B8 blok 1. kat 8 numaralı daire. Karıştıralım arkadaşlar. Evet kıymetli Zonguldaklı hemşehrilerimiz, Zonguldak Çaycuma 2+1 kuramızda son asil kuramız çekiliyor. Çekelim. 64. Emine Kara konutu B7 blok 2. kat 13 numaralı daire. Hayırlı uğurlu olsun. Topları torbaya atabilirsiniz arkadaşlar. Evet kıymetli Zonguldaklı hemşehrilerimiz, Zonguldak Çaycuma 2+1 kuramızda asil kura çekimimizi tamamladık. Kalan başvurulardan 20 adet yedek belirleyeceğiz. Ellerinizi gösterin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Karıştıralım.
Çekelim. 367. Birinci yedeğimiz Gülbahar Öndeş. Çekelim. 840. Tahir Mert Usluer ikinci yedeğimiz oldu. Çekelim. 1919. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1714 olacak. Çekelim. 1455. Üçüncü yedeğimiz Gülcan Yazar. Çekelim. 1073. Dördüncü yedeğimiz Hasan Hüseyin Taş. Çekelim. 586. Beşinci yedeğimiz Barış Baloğlu. Çekelim. 1252. Altıncı yedeğimiz Sezgin Eren. Çekelim. 809. Yedinci yedeğimiz Sefa Girgin. Çekelim. 1681. Sekizinci yedeğimiz Ümit Madan. Çekelim. 234. Dokuzuncu yedeğimiz Sibel Aydın. Çekelim. 1941. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1714 olacak. Çekelim. 1701. 10. yedeğimiz Yeter Pehlivan. Çekelim. 89. 11. yedeğimiz Fatih Destireci. Çekelim. 532. 12. yedeğimiz Tuğba Hotalak. Çekelim. 1979. Böyle bir numaramız yok. Son numaramız 1714 olacak. Çekelim. 1604. 13. yedeğimiz Rasim Susam. Çekelim. 489. 14. yedeğimiz Rukiye Elmas. Çekelim. 1140. 15. yedeğimiz Muhammed Hantal. Çekelim. 74. 16. yedeğimiz Erdi Dilek. Çekelim. 822. Serpil Kahveci 17. yedeğimiz oldu. Çekelim. 305. Berkay Danagöz 18. yedeğimiz oldu. Çekelim. 1523. 19. yedeğimiz Mehmet Gedikli. Evet kıymetli Zonguldak'ta hemşehrilerimiz, Zonguldak Çaycuma 2+1 kuramıza son yedeğimiz belirleniyor. Çekelim. 1682. Ümit Özbaş, hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Zonguldak'ta hemşehrilerimiz, 2+1 konutlarımızın kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Zonguldak'ta hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.